Arkadaşlar merhabalar. 11. sorunun çözümünü yapacağız beraber. Sorumuz şu şekilde. Kullanıcının girdiği bir array'in en büyük elemanı ile en küçük elemanının farkını bulan ve konsola yazdıran bir program yazacağız arkadaşlar. Öncelikle kullanıcı dediği için hemen scanner objemi oluşturuyorum. Scanner scan new scanner arkadaşlar. System nokta in. Şunu sildim, pardon. Arkadaşlar burada kullanıcımdan gireceği array'in eleman sayısını alıp ona göre array oluşturacağım ve for döngüsüyle tek tek elemanları alıp array'e atacağım arkadaşlar. Öncelikle kullanıcıma şu mesajı veriyorum. Yazacak olduğunuz array uzunluğunu giriniz diyorum. Arkadaşlar kullanıcım burada uzunluğu giriyor. Ben integer eleman sayısı isminde bir variable'a assign ediyorum arkadaşlar. Bakın. Burada da array'imi oluşturuyorum. Arr dedim. New int eleman sayısı, kullanıcımın girdiği eleman sayısı kadar array'imi oluşturdum. Şimdi arkadaşlar burada for döngüsüyle bakın integer i eşittir sıfırdan başlayacak. I küçük arr nokta length'e kadar devam edecek. Ve i artı artı olacak arkadaşlar. Kullanıcıma diyeceğim ki bakın ln'i de siliyorum. I artı 1 c elemanı giriniz. Bunu da arkadaşlar arr i indeksine assign edeceğim. Scan nokta next int. Bakın şu an kullanıcımdan elemanları aldım. Geliyorum arkadaşlar, bunu system out println'le array diyorum. Arrays nokta toString'de konsola yazdırıyorum. Şimdi kullanıcımdan eleman sayısını aldım. Array'imi oluşturdum. Tek tek elemanları alıp array'e atadım. Bu işlem tamam. Şimdi ben önce maksimum ve minimum değerleri bulacağım. Ondan sonra farkını alacağım. Öncelikle ben integer maksimum ve minimum değeri oluşturuyorum. Arkadaşlar ikisine de 0. indeksteki elemanı assign ediyorum. Bakın Ctrl D yaptım. Aşağı aldım. Buna da minimum dedim.
Bunu sorunun bitiminden sonra kalemle anlatacağım arkadaşlar. Bakın. Integer artık 0. indeksteki elemanım hem maksimum hem minimum. Kontrollere 1. indeksten başlayacağım. I eşittir 1. I arr length'e kadar devam etsin ve birer birer artsın. Bakın. If diyorum. Diyorum ki arr i indeksindeki eleman eğer ki maksimum değerden büyükse body'nin içine girsin ve maksimum değeri arr i olarak update etsin. Bir if daha oluşturuyorum burada. Diyorum ki arr i indeksindeki eleman bakın minimum değerden küçükse eğer o zaman body'nin içine girsin, minimum değeri de update etsin. Yani arr i olaraktan update etsin. Bakın buradaki işlemle ben tek tek gezip maksimum, bu array'in içindeki maksimum ve minimum elemanları bulurum arkadaşlar. Ondan sonra direkt gelip konsola derim ki max ve min elemanları farkı. Max eksi min diyorum arkadaşlar. Şuraya artı koymayı unuttum. Bakın. Gelin çalıştıralım. Daha sonra da üzerinden geçelim. Bakın run ettim. Şöyle biraz alıyorum. Yazacak olduğunuz array uzunluğunu giriniz. Diyorum ki alt elemanlı. Bakın birinci elemana giriniz. 8 dedim. İkinci elemana giriniz. 0 diyorum. Üçüncü elemana eksi 2 diyorum. Dördüncü elemana 10 diyorum arkadaşlar. Beşinci elemana 15 diyorum. Altıncı elemana da eksi 15 diyorum arkadaşlar. Bakın maksimum değerim 15. Minimum değerim eksi 15 oldu burada. Enter'a basıyorum. Sonucun 30 olmasını görmek istiyorum ben. Bastım arkadaşlar. Bakın sonucumuz 30. Şunu aldım. Şuraya yorum satırı yapıp yapıştırdım arkadaşlar. Kalemimi alayım ve sorumuzu anlatalım.
Şimdi geldim arkadaşlar. Scanner objemi oluşturdum. Kullanıcıma dedim ki yazacak olduğunuz array'in uzunluğunu giriniz dedim. Kullanıcım 6 olarak girdi. Getirdim onu eleman sayısına assign ettim. Ve bu yardımla beraber, yani kullanıcımın girdiği elemanla beraber dedim ki 6 elemanla bir array oluşturdum. Geldim arkadaşlar. Sıfırdan başladım. 6'ya kadar bir döngü döndürdüm. Burada da 0 artı 1 kullanıcıya birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman diye gir. Yani sıfırıncı indekse elemana gir değil de bu şekilde i artı 1'den başlattım. Dedim ki birinci elemanı giriniz. Dedi 8. İkinci elemanı giriniz 0. Üçüncü eleman eksi 2, 4, 10, 5, 15, 6, eksi 15 şeklinde tek tek girdi arkadaşlar. Ve array'im bu şekilde. Buraya da getirdim, yazdım. Şimdi şurada ben dedim ki benim array'imin maksimum elemanı 8. Dedim ki minimum elemanı da 8. Bakın maksimum ve minimum elemanı baştan belirledim. Şimdi şuradaki for döngüsünün içinde maksimum ve minimum elemanlara update edeceğim. Şimdi ARR 1'den başladım. Yani 0'dan başladım. Diyorum ki burada 0 büyüktür 8. Doğru mu? Değil. Gitti. Geldi arkadaşlar buraya. Diyor ki 0 küçüktür 8. Doğru mu? Evet doğru. Gir içine. Maksimum değeri bakın 8'di. Sildim onu. 0 olaraktan update ettim. Bakın. Tekrar geldim. İ'm artık gitti. 2 oldu. Geldi arkadaşlar. İkinci indeksteki elemanı aldım. Dedim ki eksi 2 büyüktür 8'den. Doğru mu? Hayır. Gitti. Geldi buraya. Dedi ki eksi 2 küçüktür 8'den. Doğru mu? Evet doğru. O zaman artık minimum elemanım eksi 2. Tekrar yukarı geldim. Artık i'im 2 değil 3. Geldi buraya. 3. indeksteki elemanım ne arkadaşlar? 10. Dedi ki 10 büyüktür 8'den. Doğru mu? Doğru. O zaman geldi buraya. Normalde benim maksimum elemanım 8'di. Bunu sildi. Yerine 10'u atadı arkadaşlar. Bakın. Geldi buraya. Kontrollere devam ediyorum ben. Eksi 2 küçük, pardon, şöyle diyorum. 10 küçük eksi 2. Doğru mu? Değil. Gitti. Tekrar yukarı çıktım. İ'mi bir artırdım. Bu sefer i'm ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Yani 15 oldu. Geldi buraya. Dedi ki 15 maksimum değerden büyüktür. Büyük mü? Evet büyük. Doğru. Gel o zaman maksimum değer update et. 15 yap.
Geldi buraya yine kontrol etti. Dedi ki 15 küçük eksi 2. Doğru mu? Değil. Bu da gitti. Tekrardan yukarı çıktı. Arkadaşlar i'yi bir artırdı. 5 yaptı. Bakın burası ARR length 6. Devam ediyoruz. 5 küçük 6 devam. Geldi arkadaşlar eksi 15'i. Dedi ki bakın eksi 15 büyüktür 15'ten. Doğru mu? Hayır. Girmedi. Geldi buraya. Dedi ki eksi 15 küçük eksi 2'den. Doğru mu? Evet doğru. O zaman küçük minimum değerimi update et. Eksi 2 gitti. Burası eksi 15 oldu arkadaşlar. Bakın. Tekrar yukarı çıktı. İ'm en son 5'ti. 6 yaptı. 6 küçük 6 küçük 6. Şart sağlamadı. Kırıldı arkadaşlar. Rengimi değiştiriyorum. Son durumda benim maksimum elemanım şurada da olduğu gibi arkadaşlar 15. Minimum elemanım ise bakın neydi? Eksi 15. Onu da aldı getirdi. Eksi 15 şeklinde belirledi. En sona aşağı indi arkadaşlar. Maksimum eleman eksi minimum eleman 15 eksi eksi 15 artı 15 oldu. Sonucu 30 olaraktan konsola yazdırdı arkadaşlar. Bu sorunun çözümü de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.